Bana bak Dalyan. Bugüne kadar yaptığın bütün hayvanlıkları bir kenara bırakıp seninle doğru düzgün iki insan abi kardeş gibi konuşmaya çalışıyorum. Lütfen lafımı bölme. Şimdi diyorum ki bak, madem elime bir fırsat geçti, yani talk showman olma fırsatı. Neden siz de bu fırsattan faydalanmayasınız? Bugüne kadar beraber yaşadık, bugünden sonra da bu işi beraber yapalım istiyorum. O yüzden diyorum ki hani sen de bu işin ucundan bir yerinden tutsan. Bugüne kadar karbondioksitle oksijen dengesini ayarlamaktan başka hiçbir iş yapmadın. Bari bugünden sonra işe yara ya.
Şimdi bu bir iş görüşmesi mi?
Ya oranı buranı sıvazlayıp benimle konuşma, bir tuhaf oluyorum ya. İş görüşmesi, evet.
O zaman şartlarımı koruma aslanım.
Ulan ne şartın olabilir ki senin? Pijamalarımı çıkartmayacağım diye bir şart koyarsın. Onun ötesinde bir şartın yok ki. Normal hayvan gibi yaşıyorsun zaten.
Bu benim doğal halim aslanım. Egzotik ortam, soba yanıyor burada.
Başlayacağım senin sobana da egzotik haline de ya.
Bir kere sigortasız çalışmam. Çok sömürüldük bu düzende. Artık biz de baş kaldıracağız.
Sen sigorta binasının yerini bilmiyorsun. Ne zaman sigortaladılar lan seni, benim haberim yok.
Şartlarım böyle aslanım, işine gelirse.
Ya ne şartın var başka? Hadi say bakayım şartını. Sigorta istiyorsun başka.
Sömürü düzenine karşıyım.
Ben anlamayayım ya, sen yıllardır bu evi sömürüyorsun. Seni sömüren bir Allah'ın kulu daha yok. Ben önümdeki yemeği yiyemiyorum lan senin yanında yerken. Bitirip benimkini de yiyorsun. Burası bir sömürü düzeni. Ben anlamadım ki, sömürülen benim burada.
Vallahi her ne kadar bir ticaret adamı olsam da televizyon sektörüne pek girmişliğim yok. Ama şahsi becerilerim ve ergonomik yapım bana bu konuda ışık tutacaktır.
Bu ergonomik yapınla sen daha önce herhangi bir yere girdin mi? İş olarak.
Şimdi benim sattığım don lastiği buradan Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne yol olur.
Ulan bir don lastiği tutturdum. Wing wing wing. Sürekli bir don lastiği. Bu nasıl bir işmiş ben anlamadım ki ya.
Don düşerse anlarsın nasıl bir iş olduğunu. Çek sündür. Beş metre don lastiği bin lira. Ben bundan hayatımı kazandım bu zamana kadar.
Yetişin lan. Ben senin bin liralı iki bin liranla uğraşmıyorum. Ben sana büyük para diyorum ya. Tut şu işin ucundan. Ne bileyim bir konuk koordinasyonu yap, benim asistanlığımı yap, bir şey yap yani.
Biraz açabilir misin?
Açarım da yeri değil. Anladığın kadarıyla işte oğlum. Yani onu koordine edeceksin. Geliyor mu, gelmiyor mu, kim gelsin, nereden gelsin, nasıl gelsin. Alırsın bir tüplü araba, gider alır getirirsin onu, yani hoş beş edersin. Hem insanların içine karışman iyi olur. Seni de insan sıfatına büründürür hiç olmazsa. Böyle bayağı bildiğin bozaya gibisin ya.
Şimdi bugüne kadar ki benim gözlemsel kişiliğim bana ışık tutacak. Dünya sinemasının artistlerini getireceğim. Büyük resme bak. Büyük resme.
Büyük resmi.
Büyük resme bak. Bugün bir Sylvia Kristel'dir, bir Ivana Fükelot'tur. Bunları getireceğim ben buraya.
İvan, Fi, Kim lan onlar? Senin o abuk sabuk C D'lerinden değil mi bu isimler? Lan manyak mısın? O karıyı buraya getirsek kanalı kapatırlar lan manyak.
Oğlum bugün Ivana Fikalot dediğin kadın dünya sinemasının en mutasip kadını lan. Bütün filmlerini aynı erkanen çeviriyor bir kere kadın. Yaz bakayım ne diyor sana.
Aynı erkeğinle çeviriyor da şimdi o erkeğinle ne yaptığını istiyorsan konuşmayalım. O yaptığını burada yapamaz. Ben onu diyorum.
Ama senin yani bilemiyorum.
Hadi gelsin elin ecnebi karısı. Burada onunla ne konuşacağım ben? Ben sen nasıl bir beyin yapın var ya? Nasıl bir matematikte çalışıyorsun? Ben anlamıyorum ki. Sen ya ben iş konuşuyorsam yani ben bunu zaten dedem söyledi diye yaptım ya. Hangi akla hürmeten seninle konuşuyorsam?
Kendin bilin aslanım, vallahi sen kaybeden bugün Türk televizyonculuk sektörünün çok büyük bir emekçisini, bir duayenini kaybetmiş olun. Başlamadan biter.
Nereden emekledin lan sen o sektöre?
Vallahi kendin bilin. Ben de söyleyeyim.
Tamam ben hiç, hiçbir şeyin merak etme, hiç konuşmayayım. Tamam.
Sen bilin aslanım, sen bilin.
Git şu kapıya bak.
Niye bakacağım? Daha şimdi kovmadın mı sen beni?
Ya tamam aldım geri, hadi git bak.
Vallahi hiç bakamam. Bilimden aşağı yanım tutmuyor. Bismillah şura.
Ya sen nasıl bir sülük, nasıl bir çakal herifsin ya? Sinekten yağ çıkartmaya çalışıyorsun. Onu da buraya soktun ya yani.
Aslanım böyle aslanım işine geliyorsa.
Gerizekalı. Tamam lan ben hiçbir şeyini istemiyorum senden. Allah kırk yılda bir ön yürü ya kulum dedi. Sonra da geldi bu ayıyı dikti üstüme. Kesin beni sınıyor var ya, sınıyor. Cennetliyim ben.
Kapı çalınıyor. Hadi çarşına pazarına, çarşına pazarına.
Yürü lan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk şekerim. Evet, bütün hazırlıklar tamam.
Aha lan kadın sesi.
Yayın başlamadan önce herkes burada olacak.
Ama o vallahi kadın lan bu.
Oo, <laughs> yaşam alanınız burası mı?
Evet.
Berbat.
Sen bir de abimin odasını gör, ayını gibi.
Hmm, merhaba, bu abin mi?
<laughs> ee, abim bu değil. Bu bir gün cam açıkken içeri süzülen bir hayvan besleyelim dedik, büyüyünce böyle oldu.
Merhaba ben Dalya.
Ne yapıyorsun lan, karıyı yakacağım manyak. Siz onun kusuruna bakmayın. Ben e, insan isine çıksın diye bir takım nezaket kurallarını öğreteyim dedim ama aklımda bu kalmış.
No problem. Neyse, ben bir etrafa bakayım.
Zekalı. Tabii tabii buyurun. Ne yapıyorsun lan? Hani senin belden aşağı tutmuyordu hayvan.
Ne bileyim böyle birden bir dikeldim.
Tutma lan şunu bana, dur çevir ucunu. Gerizekalı. Git üstüne insan gibi bir şey giy. Çizgili hayvanlara benziyorsun.
Alman mı lan bu?
Alman alın sana ne?
Aynı Alman filmlerindekiler gibi. İş baktığında ona işte oha hoşun.
Yapma lan, senin ne tür bir hayvan olduğunu anlayacak kadın şimdi.
Ee, şekerim. Bir an önce konuk listesine geri dönsek fazla zamanımız kalmadı.
Tabii hemen dönelim şekerim. Ne dersin o olsun. Sen de git üstüne insan gibi şeyler gir hayvan. Buyurun.
Buyurayım.
Bir dakika aslanım. Madem ki ben de bu işte konuk koordinasyon şube müdürüyüm. O zaman bu toplantıda benim de olmam lazım.
Lan başımıza konuk koordinasyon müdürü oldu hayvan.